Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bavul çekeceğiz. Evet.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir boş valizimiz var bir adet.
<laughs> Bir de tatlı.
Şöyle gösterelim Zeynep'ciğimin. Oo, çok tatlı, evet, tavşanlı falan.
Evet.
Ee, biz çok seviyoruz arkadaşlar bu valizini Zeynep'in.
Arkadaşlar. Evet. En sevdiğim valizim.
İçine de bayağı bir şey alıyor hem. Hem de çok tatlı.
Evet.
Çok kullanışlı bir valiz.
Arkadaşlar kemerlerimiz de var. Şöyle gösterelim.
Şöyle kemerleri var, evet. Şimdi ee, ne yapalım?
Şimdi başlayalım. Arkadaşlar tekerlek.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ben evet, tekerlekleri her şeyi var. Şöyle tekrar gösterelim.
Evet, tatlış.
Tamam, artık valizi geçelim. <laughs> on saat valiz tanıtmayalım. Evet, şimdi ne yapacağız? Zeynep'in yazlık kıyafetlerini, mayosunu, götürebileceğimiz işte diğer lazım olan tüm eşyalarını, sonra elbiselerini ve hikaye kitaplarını da size göstereceğiz.
Ondan sonra elbisemi. Evet.
Yazın. O en son, en son yanı yapalım anneciğim, değil mi?
Şuralar. Evet.
Şimdi önce kıyafetler.
Allah.
Hadi gelsin bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, burayı bayağı bir doldurduk biz.
Doldurduk. Ama böyle arasından seçeceklerimiz var, götürmeyeceklerimiz var, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'in yazlık valizinin içinde neler olmalı?
İlk önce öncelerden başlayalım. Şöyle diyelim.
Önce neler olmalı yazlık valizimizde? Onları açıklayalım.
He, bunlar olmalı.
Bunlar derken yani tişörtler arkadaşlar.
<laughs>
Tabii şortlar, kotlar, ufak tefek pantolon. Ee, böyle serin olma durumuna binaen biz yaylaya da gidiyoruz çünkü, değil mi? Tatilde. Yayla, deniz hepsine gideceğiz.
Hı hı.
Onu da e, onun için ufak tefek uzun kollar, ceketler de koyacağız.
Evet. Daireye de gideceğiz. Mersin'e de gideceğiz. Denize de gideceğiz.
Hepsine de gideceğiz. Anneannemizin yanına gidecek Zeynep.
Aynen. Dedeme de gideceğim.
Tamam. Şimdi tek tek sayarsak bütün akrabayı iki saat sürer.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Öncelikle tişörtlerden başlıyoruz. Şöyle ben birkaç tane götüreceklerimizden ayarladım.
Evet.
Tabii bunlar hepsi bir valize sığmayabilir ama olduğu kadar koyacağız size.
Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, valizimizi göstermiştik.
Evet arkadaşlar, şunlar elbiselerimizin
En son elbiseler ve gömleğini göstereceğim Zeynep'in orada.
Evet. Ondan sonra en sonunda kitaplar.
Kitaplar!
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğinden şöyle katlamışız, onları bir açalım.
Evet. Çok tatlı bir tişört var.
Zeynep'in unicornlu tişörtü. Bizim hep birçok şeyimizde unicorn var Zeynep'in.
Evet.
Şöyle bir şort takımı.
Sonra altında Mickey Mouse'lu etek.
Evet, Mickey Mouse eteği var.
İlk defa Mickey Mouse oldum.
Evet. Şöyle katlayalım. Katlayarak koyalım şöyle.
Oy, çok İlk önce bunu koyalım.
Onu da koyalım. Ama ne yapıyoruz? Katlayarak <laughs> koyuyoruz değil mi? Zeynep gibi tortop yapıp
<laughs> Koyuyoruz arkadaşlar.
koymuyoruz.
Siz benim fortop yapıp koyduğumu gör, a, görmeyin.
Şöyle yine göstereyim. Evet, tişörtten ben devam edeyim. Yine şöyle bir sarı tişörtü var arkadaşlar.
Arkadaşlar siz siz fortop yapıp baktığımı yaptığıma bakmayın.
Geçen seneden. Bakmayın. Güzel yapın her şeyi.
Evet. <laughs>
Zeynep tişörtünü yine şöyle Zeynep'in üstüne <laughs> kaplandı.
Kaplandı. <laughs> Ve üstüme de üstüme de güzel uyuyacak bir tane tişört.
Bunu da severek giyiyor. Şort. Tişört değil mi? Yine şöyle bir şortu var arkadaşlar.
Evet.
Anne, hani kemerin içine koyacaktık.
Onu en son kemerin dışına çıkarız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şöyle Zeynep'in çok severek giydiği.
Tatlı bir tişört.
Anneciğim kameradan ayrılma.
Ta ayrılmadık ki zaten.
Şöyle. Abi yeni yeni öğreniyoruz ya arkadaşlar. Zeynep sürekli kameradan farklı yerlere bakmak istiyor. Kendi kendine oyunlara dalıyor.
<laughs>
Yavaş yavaş öğreneceğiz bu işleri, değil mi Zeynep?
Evet, aynen.
Zeynep'ciğim bunu da göster.
Yavaş ya. Evet arkadaşlar, tatlı bir tişört. Bunu da koyalım.
Evet, Zeynep'in bu örme tişört gibi trikosu.
<laughs> Evet, bunu da koyalım.
Bunu çok sever. Bu da mutlaka valizinde olmalı.
Ay, ver bir koyalım. Şunu da atalım.
Şöyle şimdi koyalım.
<laughs>
Şöyle yine bir iki beyaz tişörtü var.
Evet, şu tatlı bir tişört.
Şöyle bir tane askılısı var.
Ay, ver bir koyayım.
Şöyle arkası dantelli.
Koyayım.
Tabii <laughs> katlama şartıyla Zeynep'ciğim.
Tamam.
Getir ben katlayayım. Getir on beş saat. <laughs> Zeynep on beş saatte o da olmayacak. Değil mi? Şöyle şimdi koyalım. Evet, yine şöyle bir pembeli yine domatesli bir tişörtümüz var.
<laughs> Evet. Domates yiyeyim.
Şöyle yine bir şort.
Arkadaşlar yine şöyle görünmeyeceğim bir tane şort.
Unicornlu. Evet. Ah, bu arada bugün de hava sıcak bayağı arkadaşlar.
Yakışıklıyız. Arkadaşlar.
Ee, mecbur biraz pencere açtık. Arkadan ses gelebilir.
Evet.
Kusura bakmayın. Evet, bu da dediğim gibi serin havalarda giyimi durumuna binaen arkadaşlar. Unicornlu bir şöyle uzun kollusu ve alt taytı var arkadaşlar.
Evet.
Şöyle onu da göstereyim. Bunu da koyalım.
Şöyle tatlı bir.
Bir takım böyle bir tane iki tane uzun kollu bir ceket olmasında fayda var arkadaşlar.
Aynen.
Soğuklarda çünkü üşür.
Aynen.
Aynen, aynen. Aynen. Bu arada biz bir an önce tatile haftaya gideceğiz. Can atıyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Belki videoyu koyduğumuzda yani çıkmak üzereyizdir yola ya da gitmişizdir.
Evet. Arka, arkadaşlar oraya gittiğimizde yaz tatil videoları da çekeceğim, söz.
Evet, Zeynep'in sözü var bu konuda size. Kız sözü.
Aynen.
Evet, şimdi Zeynep,
Arkadaşlar ilk önce Mersin'de olduğumun videosunu çekeceğim. Sonra da yazda olduğumun videosunu çekeceğim.
evet, hepsini çekecek ayrı ayrı. Bu da Zeynep arkadaşlar.
Aynen.
Bu benim tişörtüm normalde. Ama aldım olmadı. İnternetten bilemedim bedenini.
Aynen. Ve benim oldu.
Zeynep, Zeynep'in olduğu geri iade edemedim çünkü çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız ya?
Evet.
Üzerinde
Ee, insan ida idare edeceği bir, bir şey yok.
yani yazınla alakalı aklınıza gelebilecek her şey üzerinde desen olarak var.
Evet.
İşte Zeynep arkadaşlar bu böyle işte yazlık elbise gibi böyle denizden çıktığında giymesi için veya altına şortlarla falan giyer.
İda Evet, tam bir yazlık elbise. Tam bir yazlık elbise. Arkadaşlar tam bir yazlık elbise.
Üstünde çok güzel böyle neon desenler var.
Arkadaşlar bunu idare edeceğiniz yok değil mi? Bu da çocuğunuza yapabilirsiniz küçüklerdeyse.
Evet arkadaşlar, ben böyle e, çok tatlı büyük tişörtlerini alıp Zeynep'le elbise olarak da kullanılıyor değil mi? Öyle de yapabiliyoruz.
Aklınızda bulunsun o da.
Arkadaşlar yatağımda genelde kuş kuş konar.
<laughs> Kuş falan.
Evet.
Evet, burada da yine böyle bir eteği var. Belki doğum gününde giyer Zeynep.
Evet.
Temmuz'da doğum günü var çünkü.
Arkadaşlar bir, bir Temmuz doğum günü geçtik, siz de görmüşsünüzdür.
Evet, babasınınki geçtik. Şimdi sıra Zeynep'inkinde.
Evet.
Şimdi mayolarımıza gelelim. Şunları da yine şöyle koyalım.
Şunlar.
Hepsini de ayrı ayrı göstermeyelim.
Anne.
Ha, şurada e, şeyi var Zeynep'in, onu göstermek istiyorum.
Anne. Şu. Evet. Tatlı bir şort.
Tatlı bir şort. Yine böyle bir...
Anne kaplayayım. Ben kaplayayım.
Hayır, sana kapatmayacağım. <laughs> on beş dakika falan sürüyor bir. Yine böyle çok tatlı bir üstü kuşaklı.
Kaplayayım ben. Ben kaplayayım.
Hayır.
<laughs> Ben, ben kaplayayım.
Zeynep. Tamam hadi katla sen hadi. Ama kıyafetleri gösterme işi bana düşüyor. Sen arkana dönüyorsun. Kameraya dön. Evet Zeynep onu katlarken ben de size Zeynep'in favori pantolonunu göstermek istiyorum. Bunu çok seviyor arkadaşlar.
Evet. Çok tatlı.
Üstünde böyle tatlı tatlı yazılar, etiketler var. Aa, arkadaşlarım da çok seviyor bu kotu. Sen de çok seviyorsun.
Evet.
Evet, bunu da şöyle koyuyoruz. Valiz doldu bile arkadaşlar ama ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok. Daha koyacaklarımız var. Hepsini koyarım. Hepsini koyarım.
Yine arkadaşlar şöyle deniz malzemelerini Zeynep'in şöyle bir takım mayosu var Zeynep'in.
Tatlı bir şortlarımız var.
Şöyle.
Tatlı bir elbisemiz var.
Şöyle. Zeynep buraya geldi.
<laughs>
Sırayla ya hani hepsi.
Evet.
Yavrucuğum. Evet, onları da şöyle koyalım. Bir çift daha mayo alabiliriz belki durumuna göre.
Evet. Belli, belli olmaz.
Çünkü bir tane yetmeyebiliyor arkadaşlar.
Hiç belli olmaz.
Çünkü denizde üstünden çıkarıyorsun. Yedek giymen gerekiyor falan, öyle şeyler olabiliyor.
Belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Yine böyle Zeynep'in çok tatlış bir eteği var. Bunu belki götürmeyiz. Yani emin değilim. Şöyle koyalım şimdilik.
Evet.
Zeynep'in yine Zeynep'in çantası.
Evet.
Mor çantası.
<laughs> Aynen.
Çok sever bunu. Bu da yine gidecek zaten. Şöyle kenara koyalım şimdilik.
Şöyle kot gömleği.
Bu da çok seviyoruz giymeyi.
Evet, şöyle tatlı bir elbisemiz var.
Zeynep'in çok tatlı. Bu favorisi.
Burada da çiçeklerimiz var.
Favorilerinden biri. Denizde yine giymek için yazlık.
Evet. Şunu da kap, şunu da katlayayım ben. <laughs> Gösterdik bile.
Gösterelim arkadaşlar ondan sonra ver. Gösterdik mi? Yine şöyle gösterelim. Çok ince tiril tiril bir elbise.
Evet.
Çok tatlı.
Aynen öyle. Katlayayım, katlayayım.
Sen katla tamam hadi. O esnada ben diğer elbiselerini göstereyim Zeynep'in.
Evet.
Yine şöyle bir elbisesi var arkadaşlar.
<laughs> Evet, aynen.
Askısından düşmüş. Şöyle göstereyim. Yine her zamanki gibi unicornumuz var üstünde.
Evet.
Şöyle dursun.
Her zamanki gibi. <laughs>
Şöyle bir kot elbisesi var arkadaşlar. Bundan emin değiliz. Belki götürmeyebiliriz.
Evet.
Yine de şöyle şimdi koyalım.
Belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Evet, bu gömleğimizi çok seviyoruz.
Değil mi? Evet arkadaşlar.
Zeynep katladı. Yine şöyle bir elbisesi var.
<laughs> Evet.
Çok tatlı değil mi Zeynep?
Arkadaşlar ben on beş saniyede olmadım.
on beş saniyede.
yirmi dakika sürmüyor bu arada. Yine şöyle pantolon var iki çift arkadaşlar.
Hatta yüz elli dakika.
Bunlar da belki gider belki gitmez, bilemedik.
Evet, bilemedik.
Ah, bunlar nasıl sığacak artık Zeynep?
Şöyle sığdırırız.
Şöyle bir şey sığacak arkadaşlar. Bu böyle gider artık. Ha bir de şeyi unuttuk. En son arkadaşlar Zeynep'in kitaplarına geldi sıra. Evet, ne demiştik?
Evet.
Hem tatil yapacağız, hem dinleneceğiz, hem kitap okuyacağız değil mi?
Arkadaşlar bunda düzgün bir yazısı yok. Gördüğünüz gibi. Bunun hiç düzgün bir yazısı yok.
Zeynep'in evet yine de böyle bir kitabı var.
Evet. En önemli olan zaten kapağı değil, ben içi.
Arkadaşlar böyle işte bir sürü kitapları var. Zeynep'in büyüklüğü, küçüklüğü. Şöyle Küçük Prens yaz yazıları küçük. Zeynep çok okumak istemiyor ama bilmiyorum, belki seneye okur.
Evet. Evet, burada, burada yine karalamışım.
Yine bir Tatlı Bela Hopi var. Bunda da çok yazımız yok ama karalamış.
Bunda yine karalamışım.
Yine şöyle bir Uyur Gezer Fil.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Bu da çok güzel bir kitap. Tavsiye ederim. Kırmızı Fil'i gördünüz mü?
Arkadaşlar.
Evet, Zeynep'in resimleri. Zeynep her kitaba istisnasız resim çizer arkadaşlar okumadan önce.
Evet.
Bunda da var bir sürü resim.
Okumak yerine. Arkadaşlar bak koca el.
Şöyle yine bu kitabını da çok seviyor Zeynep. İyi yürekli Dev Memo.
Evet.
Tamam, şunları bir tanıtalım anneciğim.
Bir şeftali, bir şeftali.
Ver artık onları. Tamam, bunu kapat artık.
Evet. Şunu da koyalım. <laughs> Tamam.
Anneciğim bir dakika dur, bitmedi daha.
<laughs> Tamam.
Yine şöyle bir kitap. Bitireceğiz zaten, az kaldı. Buraya gel.
Evet.
Kameraya bak. Kameraya bak anneciğim.
Kameraya bak. Gülümse.
Dövüş. Arkadaşlar hani video işleri hiç bana göre değil aslında ama Zeynep'in ısrarıyla çekiyorum. Çok yoruluyorum şu anda. Öldüm yani. Allah bütün annelerin yardımcısı olsun, değil mi Zeynep?
<laughs>
Evet arkadaşlar şöyle hızlıca göstereyim yine. Şöyle iki kitabı daha var.
Ben size göstereyim.
Bir şu var falan filan. Neyse hadi Zeynep cozutmaya başladı yine.
Evet arkadaşlar, kanal arkadaşlar, evet arkadaşlar kanal, kanalımıza like, like atmayı, abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın.
Kameraya bakıyoruz. Hadi şimdi söyleyeceğini böyle söyle. Evet.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet.
Zeynep ailesi. Öptüm.
Evet. Zeynep hızlı hızlı söylüyor arkadaşlar.
<laughs>
Anlamayanlar için bir de ben tekrar edeyim.
Ama
Evet arkadaşlar. Lütfen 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 abone olun. Like atın, yorumlara yazın değil mi?
zile tıklayın.
Arkadaşlar tatilde nerelere gidiyorsunuz, neler yapıyorsunuz, nasıl geçireceksiniz?
Evet. Ve zile tıklayın. Ve ve ve
Tamam bir dakika dur, konuşacağım, ben de konuşacağım. <laughs> Sen söyledin ya. Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Ne yap, yaz planlarınızı yazın.
ve zile tıklayın.
Yaz tatiliyle ilgili planlarınızı, ne yapmayı düşündüğünüzü, neler yapacak yapacaksınız onları.
Hangi kitapları okuyacağınızı
Kitap, hangi kitaplar okuyacaksınız? Hepinizi çok seviyoruz.
ya.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Duş.